Merhabalar, Kolay ve Pratik Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere puf puf kabaran bir poğaça tarifiyle geldim. Dilerseniz nasıl yapmışım hemen buyurun tarifime geçelim. Hamurumuzu yoğurmakla başlıyoruz. Yoğurma kabının içerisine bir paket instant maya aldım. bir tatlı kaşığı tuz, iki tatlı kaşığı toz şeker, bir çay bardağı ılık süt, bir çay bardağı ılık su, bir çay bardağı sıvı yağ içerisine ilave ediyorum. iki adet yumurta akı içerisine ilave ettim. Yumurtanın sarısını üzeri için ayırdım. Bir spatula ile böyle güzelce karıştırdıktan sonra ununu kontrollü bir şekilde içerisine ilave edeceğim. Her zaman söylemiş olduğum gibi her videomda mutlaka belirtiyorum. Ununuzu sürekli hamur işlerinde kontrollü bir şekilde ilave edin. Çünkü sertleşen bir hamuru yumuşatmak çok zor ama e, cıvık bir hamura e, un takviyesi yapabilirsiniz. Ben şimdi spatulayı çıkardım. Elimle yoğurmaya devam ediyorum. Toplamda sekiz çay bardağı un kullandım. Hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Tamamen böyle e, toparlamaya yakın içerisine tereyağı ilave edeceğim. Bir yemek oda ısısındaki tereyağını içerisine ilave edeceğim. Bu e, tereyağını ilave etmemin sebebi arkadaşlar poğaçalarınızın çok daha geç bayatlamasını sağlıyor. Bu şekilde bakın hamurun kıvamını hemen şöyle sizlere göstermek istiyorum. Çok fazla cıvık değil çünkü tereyağını içerisine ilave edip yoğurduktan sonra hamur birazcık daha yumuşuyor. Tereyağını hamura yedirene kadar yoğurmaya devam ediyorum bu şekilde. Bu işlem bir beş dakikanızı falan alabilir ama sonuç olarak çok güzel bir sonuç elde edeceğiz. Bu şekilde hamuru iyice toparladıktan sonra tekrardan yoğurma kabının içerisine alıyorum ve hemen şöyle sizlere kıvamını da yakından göstermek istiyorum. Yumuşacık, böyle ele yapışmayan bir hamur. Yoğurma kabının içerisine aldıktan sonra hemen üzerini kapattıktan sonra en az bir kırk beş dakika mayalamaya bıraktım. Hamur mayalandıktan sonra havasını aldım ve tezgaha alıyorum. Böyle bezeler hazırlayacağım. Şimdi mandalina büyüklüğünde bezelere ayırıyorum hamuru. Bezeleri hazırladıktan sonra bir üç dört dakika kadar e, beklettim. Biraz dinlendi. Daha sonrasında elimle bezeleri açmaya başlıyorum. Bezeyi açtıktan sonra ben iç harcı olarak beyaz peynir kullanacağım ama dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Patates, kıyma veya e, peynir hiçbir şekilde fark etmiyor. Bu şekilde kenarlarını içe doğru katladım. Daha sonrasında rulo şeklinde sarmaya başlıyorum.
Şekil olarak da çok basit, hiçbir şekilde uğraştırmıyor. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsinin içerisine alıyorum şimdi. Tekrardan bir tane daha yapacağım. Hemen bezemi elimle açmaya başlıyorum. Zaten bezemiz iyice dinlendi mi hemen açılıyor. Arkadaşlar eğer videomu tam da bu kısma kadar izlediyseniz emeğe saygıdan bir like bırakmayı unutmayın lütfen. Değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Eğer kanalıma şimdiye kadar abone olmadan izliyorsanız direktmen bu videodan sonra ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Hatta abone olun, yanındaki zil butonuna da basarsınız arkadaşlar. Ben videoları yükler yüklemez anında direktmen ilk siz haberdar olmuş olursunuz. Bütün poğaçalarımı hazırlayıp tepsinin içerisine aldıktan sonra tepsi mayası için üzeri kapalı bir şekilde yirmi dakika beklettim. Şöyle görüyorsunuz zaten ne kadar güzel kabardığını. Daha sonrasında yumurta sarılarını üzeri için ayırmıştık zaten. İçerisine bir yemek kaşığı kadar süt ilave ettikten sonra üzerine sürüyorum fırça yardımıyla. Biraz da üzerine susam serpiyorum. Çörek otu varsa çörek otu da çok güzel yakışacaktır. Daha sonrasında fırına gitmeye hazır artık poğaçalarımız. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında poğaçalarımız nar gibi kızarana kadar pişmeye gönderiyoruz. Hemen şöyle sizlere fırından da ne kadar güzel pişip kabardığını göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel oldular. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen şöyle fırından yakından da göstereyim sizlere. Çıkardım fırından. Hiçbir şekilde bekletmek için zamanım olmadığı için hemen sizlere doku testini de gösterip daha sonrasında videoma veda etmek istiyorum. Yumuşacık pamuk gibi oldu gerçekten. Mutlaka deneyin ve tarif defterlerinize kaydedin diyorum bu tarifi. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.